Değerli izleyiciler, herkese merhabalar. Elazığ'dan selamlar, saygılar iletiyorum değerli izleyiciler. Karşımızda şimdi gerçekten karatemizin tam felsefesini bilen ve onunla birlikte yaşayan e, değerli kardeşimiz Elazığlı. Kendini tanı tanıyalım.
Cem Çelik.
Cem Çelik. Cem Çelik, e, kaç yıldır karate yapıyorsun?
bin dokuz yüz seksen yediden beri.
bin dokuz yüz seksen yediden beri ama salonlarda hiç çalışmadığını söyledin.
Salonda çalışmadım. Zeki Tunç vardı karateci. Onun kar Evet.
Bizim e, hocalarımızdan.
Onun salonuna gidip onun derslerini izleyip bakarak karateyi öğrendim.
Allah Allah. Enteresan bir şey, bu kadar merak yani e, biz mutlu olduk tabii ki de. Çok güzel e, bir şey yapmışsın değerli hocamız. Şimdi bakarak diyorsun.
Evet.
Başka e, hocalarını izlediniz mi?
Yok, ben sadece Zeki Hoca'yı izliyordum. Bir de Japonların kasetleri vardı.
Sonra
Video vardı.
eskiden büyük kasetler vardı, onlarla mı?
Evet, onlardan izliyordum, Japonları izliyordum. Hiç evden dışarı çıkmıyordum. yirmi dört saat Japonları izliyordum ve o psikolojiye bürünüyordum.
Şimdi e, bir de İsmet Hoca <laughs> dediniz. İsmet Hocam ne demişti sana?
İsmet Hoca, İsmet Hoca salonunda konuşuyor, ben konuşuyordu.
Anlatım. Evet.
Diyordu ki biz Cem'de gördük ki karate sadece el ve ayak değil, beyinle alakalı bir olaydır.
Biz Cem'de gördük. Karate sahada İsmet Sensei, bunu izlersen eğer izliyorsun, izleyeceksin ama bakın ne akıllarda ne bırakmışsın. İsmet Sensei'mize, e, Hanshi Sensei'mize çok teşekkür ederiz. Yıllar önce söylemişim değil mi? Sadece elle ayakla değil. Bir...
Biz Cem'de gördük ki karate sadece el ve ayak değil, beyinle alakalı bir olaydır.
Bravo. Değerli izleyicilerimiz, şimdi Cem e, görüyorsunuz. Siz daha önceden dediniz ki ben sürünerek geliyordum. Karate sayesinde bu vaziyete geldim.
Ben yerde, ben doğuştan engelliyim. Önceden yerde sürünüyordum, hiç gezemiyordum.
Evet.
on tane ameliyat oldum. Karatenin kültür fiziğini yaparak e, değneği, değneği bıraktım, koltuk değneğini bunu da bırakmıştım.
Hı.
Tembellikten bir daha geriye aldım. Çalışma altına aldım.
Bravo, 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 bravo. Tebrik ederim. Peki elinizde ben size bir şey görüyorum. Bu ne?
Nunchaku.
Bunu da mı kullanıyorsunuz?
Evet.
Tövbe estağfurullah, maşallah diyelim önce ya. Bunu nasıl öğrendiniz?
Bunu da bakarak öğrendim. Bir akrabam vardı, o çeviriyordu oraya.
Abi şöyle bir, bir yap da o zaman biraz bir yardımcı olalım. Bir değerli kardeşimiz var.
Tamam. Çevireyim mi hocam?
Öyle mi çevireceksin?
Evet.
E tamam, çevir. Sürünerek karate izleyen ve bu hale gelen değerli Cem kardeşimizi hayretler ve hayranlıkla izliyoruz. Evet, buyurun. Bu şekilde. Vay be. Bunu da bunu da yani gel.
Bunu da bakarak öğrendim. Akrabamın bir tanesi çevirirdi, oraya bırakır giderdi. Ben de alırdım, onun aynısını yapardım.
Şimdi bunu gördük ki Azmin Azmin elinden hiçbir şey kurtulmuyor değil mi?
Evet.
Başka Japon hocalar hangisiydi?
Ben e, bence bir davada başarılı olmak istiyorsanız o davanın sizde hakiki dinleşmesi gerekiyor ki başarılı olasınız. O dönemlerde karate bende dinleştiği için başarılı olmuştum. Yoksa olamazdım.
Vay be.
Japonlar karateye aşıklar diye o kadar başarılılar.
Değil mi?
Evet.
Hangi hocaları izleyip şey yapıyordun?
Ben Ogura, Imamura, Tanaka, Kanazawa, Enoeda onların kaset,
Vay vay vay. Arkadaş şimdi içeriden ben dörtten birine sorsam bunu ezberleyemeyecek. <laughs> Ya ciddi söylüyorum yani.
O videoları izledin, ne hissettin ya?
Vay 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 video izledi.
onların kasetlerini izliyordum, psikolojiye bürünüyordum.
Heh.
Ben birisine yumruk attığım zaman sanki Enoeda yumruk atıyor, Ogura yumruk atıyor.
Allah bir abi bir atar mısın sana zahmet ya? Evet bakın elinde ne var? Doğuştan engelli değerli kardeşimiz. Vay be. Suki. Raken de.
Uraken, Bak, Sensei, bir, Sotokey, Gedan Barai, Uçokey, Şutokey.
Ra, Raken. O. Ayoki. Evet. Vay vay vay.
Onu şey yapıyordu. Ee, Hirak, Hirako, Hitoshi Kasuya. Hitoshi Kasuya'dan öğrendim bunu.
Kasio onun toprağı bol olsun gerçekten.
O da öldü mü?
Yok Casio Casio diyelim. Onu da adam öldürdük ya. <laughs> Casio Casio değil değil.
Kanazawa'nın öğrencisi.
Heh, o değil o değil. E, Casio yaşıyor da.
O değil.
Bir tane daha vardı bir Japon. E, Kase, Kase vardı bir tane.
Kanazawa.
Ha, Kase,
Kase, Kase.
Evet, evet.
Kase e, toprağı bol olsun.
Tachi Kase. Tachi Kase.
O bak tam adını söylüyor. Onda toprağı bol olsun gerçekten.
Yani Tachi Kase'nin tekniği Shotokan'a göre biraz değişik sanki.
E, ne?
Böyle o, onun teknikleri biraz daha değişik.
Abi hepsini izlemiştin ya. Vay.
Hakkı hocamız da bir anısı var Hakkı hocamız da.
Hakkı hocamızdan e, anım var mı?
Evet, Hakkı Hoca beni Bursa'da gördü. Beni şey, Rıdvan Gümüş vardı, Rıdvan Gümüş.
Şihan Koç.
Rahmetli.
Mekanı cennet olsun.
Ha, ben elime bir tanesi omuzuma attı, dedi gel seni bir yere kadar buraya götüreceğim. Ben dedim spor salonunun etrafında gezince beni dışarı çıkaracaklar.
He. E sonra?
E, getirdi ben, ha, Hakkı Hoca'nın yanına götürdü beni.
Vay be.
Hakkı Hoca tribünden aşağı indi. Dedi ki senin gibi sporcuları severim, sana bu madalyayı takmak istiyorum.
Vay be.
Madalyayı taktı.
Kançomuza helal olsun vallahi.
Ondan sonra bizim arkadaş dedi ki biz Hatay'a şampiyonaya gittik, karate şampiyonasına. Sordu dedi Zeki ne yapıyor? Dedim iyidir hocam. Dedi ki ya Cem? Demiş o da iyidir. Demiş hocam ya ben? Demiş ki sen kimsin lan demiş. Ben en azından iki kişi tanırım.
<laughs> Allah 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 Allah.
Bir Zeki'yi tanırım, bir Cem'i tanırım.
Hayret ya. Ne kadar, şey değil mi? Hakkı hocam değil mi?
Evet evet.
Bir
Çocuk değil seni kıskandım orada o zaman.
<laughs> Vallahi tebrik ederim sizi değerli izleyiciler. Yani doğuştan şimdi burada e, doğuştan sen elini koy oraya destek alabilirsin oradan.
Evet.
Destek al. Biz seni fazla yormayalım. Doğuştan sürünerek dedim. E, sürünerek gir koluna abi gir koluna sana zahmet.
Önceden sürünüyordum, hiç yapamıyordum.
Heh. Önceden sürünüyordun.
Ama
Karate tekniklerini videolarını izleye izleye hareket kabiliyetini artmış. Abi
ben videolar, ben önceden hiç gezemedim. Yerde sürüyor ameliyat olduktan sonra Zeki Hoca'nın salonuna gittim. O, orada esneme hareketlerini geliyordum. Eve ayağıma havlu takıyordum.
ay bakar mısın ya?
on iki, on ikiden, gece on ikiden sabah saat beşe kadar esneme çalışıyordum ve bu şekilde düzeldik ondan sonra. Hatta bu deneyi de bırakmıştım hatırladım.
Vallahi ben ben sizi tebrik ediyorum ve herkese de örnek olsun. Bak Azmin zaferidir bu.
Gerçekten e, karate camiamız olarak senden gurur duyuyoruz.
Sağ olun hocam, hocam zaten karateye aşık olmasaydım ben bu seviyeye gelemezdim.
Ve yerlerde sürünmeye devam edecektin.
Evet hocam, yani benim karate benim karate, karate benim hayatımı kurtardı.
Ama sen şimdi nunchuka çeviriyorsun. Nunchuka ya bu. Haya karate senin hayatını kurtardı.
Evet.
Vallahi billahi tebrik ederim.
Haldun hocam, Yıldız hocam bunlarda da
Haldun Hocam, Yıldız Hocam, dünya şampiyonlarında kimleri tanıyorsun? Kimlerle aran iyi?
Bahattin Gandaz vardı, Haldun Aladaş var, ondan sonra Yıldız Aras, Yusuf Coşkun, ondan sonra ee, Ilgar Abat, Esat, Esat Deli Orman, o vefat etti değil mi Esat Deli?
Aa, ya Yusuf da onlar buradaydı. Sen gördün mü onları? Oo, vay vay. Ya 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 ya.
Allah rahmet eylesin.
Deli Hasan, Esat Özgür Federasyon Başkanımız.
Evet.
O, o zaman sen şampiyonluk zamanındayken tanıyordun onu.
O bir, ben doksanlı yıllarda gidiyordum o müsabakalarımıza yani.
Vay be. Bu haline gidiyordun oraya.
doksanlı yıllarda. Evet, kafileden beraber gidiyorduk, hala kafilesinde.
Kafileyle.
Evet.
E kançomuz, kocamız demek ki tam isabet demiş. Bir ben, bir, bir Zeki Hoca bir de seni tanıyormuş.
Evet.
Elazığ'da ikisini
Başka gerisini çek kenara. Vallahi çok çok e, tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Camiamıza söylemek istediğim bir şey var mı?
Hakkı hocama, İsmet hocama selam söyle, İsmet Hakkı hocaya.
Camiamıza, hocalarımıza.
Hocalarımıza söylemek istediğim bir şey yok da size dediğim gibi yaptığınız spora aşık olacaksınız ki başarılı olasınız, yoksa olamazsınız.
Helal olsun.
Yoksa olamazsınız.
Evet, evet, evet. Buradan hocalarımıza selam göndermek istersen.
İsmet Hoca'ya selam gönderirim. İsmet Turna benim bir yakın arkadaşımdır.
İsmet Turna Sensei. Evet.
Ee, Hakkı Koşar hocamıza selam gönderirim. Ondan sonra başka da bütün, bütün karate camiasının her hepsine selamlarımı iletirim.
Bütün herkese, tanıdık herkese. Vallahi helal olsun. Değerli izleyiciler, şöyle bir görün bakın. Sürünerek bakın görün geldi ama nasıl sökü atıyor. Karate'nin hakikaten felsefesini okuyarak ve e, kasetleri, teknikleri izleyerek de kendisi de bu vaziyetten kurtulmuş vaziyette. Helal olsun. Tebrik ederim. Camiamız senden gurur duyuyor.
Sağ olun.
İyi ki varsın Cem abiciğim.
Siz de iyi ki varsınız.
Sağ olun, sağ olun.